Bu etsiz çiğ köfte. Şimdi etsiz çiğ köfte yapacağız. Önce malzemelerimiz. Tabii ki çiğ köftelik bulgur. Bundan 3 su bardağı, şu su bardağı 3 tane kullanarak yapacağız. Önce onu koyalım. Evet. Çiğ köftelik bulgurdan 3 su bardağı koyuyoruz. Evet. Şimdi diğer malzemelerimiz domates sosu. Şöyle göstereyim. İster bunu hazır alabilirsiniz. İsterseniz evde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Ondan içine koyuyoruz. Bunu göz kararı yaptık. Aşağı yukarı bir çorba kasesi şeklinde. Evet, diğer malzemelerimiz biber salçası. Biz bunu hazır aldığımız biber salçası. Tabii evde kendi yapılan da olur. O da göz kararı koyduk. Göz kararı 3 çorba kaşığı domates salçası, 2 çorba kaşığı biber salçası şeklinde koyuyoruz. Evet, baharatlarımız şimdi en önemlisi isot. Çünkü çiğ köftenin şu siyah olan olmazsa olmazı isot. Diğerleri karabiber, yeni bahar, kırmızı biber ve bizim şu kullandığımız köfte harcı. Bu hazır bir karışım ama diğerleri kendi evimizdeki malzemelerle. Onların da ölçüsü isot 1,5 çorba kaşığı, diğerleri yarım bire yakın çorba kaşığı şeklinde. Evet, hepsini harmanlıyoruz. Çemeni çok az bir parça koyacağız. 2 çay kaşığı şeklinde yeterli olacak. Evet. Şimdi soğanı kesinlikle rende yapmıyoruz. Soğanı küp şeklinde doğrayacağız. Çünkü eğer rende yaparsak acısı suyu çıkıyor. Çok kötü bir tat veriyor. Evet, şimdi tam kastettiğimizi göreceğiz.
<clears throat> Mümkün olduğunca küçük doğruyoruz ki erisin çiğ köftenin içerisinde. Evet, soğanımızı da kattık. Şimdi bunu yoğurmaya geçeceğiz. Şimdi malzemelerimizden yeşil soğan da var fakat yeşil soğan en son konacak bir malzeme. Çünkü çok kolay eriyor ve kayboluyor. Şimdi yoğurmaya geçiyoruz. Şimdi çiğ köfteyi kesinlikle sıvı yağ ile birlikte yoğurmamız gerekiyor. Onunla şöyle üzerine bir gezdirelim. Evet, sıvı yağ hem malzemeleri birbirine karıştırıyor hem de kıvam veriyor. Evet, şimdi karıştırıyorum güzelce. Ardından yoğurmaya geçeceğim. Evet, çiğ köftenin biliyorsunuz çok uzun süre yoğurmak gerekiyor. Çünkü bulgur ancak öyle pişiyor. Bütün malzemeler çiğ. Adı üzerine çiğ köfte ve yoğurarak hepsi pişecek. Şimdi karıştırdık. Hazır hale getirdik. Ve yoğurma aşamasına başlıyoruz. Yoğurmak için iki elimizin üzerine bakın şöyle araya çiğ köfteyi aldım. İki elimizin üzerine yoğurmaya başlıyoruz. Şimdi etsiz çiğ köfteyi yaklaşık 50 dakika kadar yoğurmak gerekiyor. Etli çiğ köfte ise 40-45 dakika kadar yoğurmak yeterli oluyor. Şimdi etsiz çiğ köfte daha fazla yoğruluyor yani. Şimdi yoğurmanın sonuna doğru önce yeşil soğanımızı ekliyoruz. Doğradığımız ve tuzunu ekliyoruz. Biz çok tuz kullanmadığımız için yine göz kararı işte bir tatlı kaşığı kadar bir tuz attım. Tabii bu isteğe bağlı olarak değişebilir. Şimdi suyu çok az. Hatta sadece yoğururken ellerimizi ıslatmak için kullanabiliriz. Yoğurmaya devam edeceğiz. Ben yaklaşık bir 20 dakika kadar yoğurdum. Yani yarısına geldiğinde malzemelerimi ekledim. Şimdi diğer yarısını yoğuracağım.
Evet, size şimdi bir lezzet sırrı vereceğim. Etsiz çiğ köfte ile alakalı. Nar ekşisi. Yani yoğururken nar ekşisi katın. Bu size kalmış ama oldukça güzel bir tat veriyor. Ne kadar katacağınızı siz karar vereceksiniz. Şimdi çiğ köftemiz hazır. Servise alacağız. Evet, şu tabağa böyle yerleştireceğiz onları köfte biçiminde. Tabii süslemesi, geri kalanı nasıl servis etmek istiyorsanız onlar size kalmış. Biz ilk olarak kızımıza tattıracağız. Evet Hilal. Bak bakalım tadına. Bak bakalım tadına. Nasıl, güzel mi? Ye bakalım. Ham yap. Ham yap. Hayır, çiğ köfteyi ye.
Köfteyi.
Köfteyi yer misin bebeğim?
Ya.
Mamayı yer misin? Hadi ye mamayı. O yemek istemiyor. Demek ki tadına bakmak istemiyor. Ye hadi, yemeyecek misin? Tamam, yeme o zaman. Sen çiğ köfte yiyor musun? Bir bakalım nasıl yiyorsun hadi. Hadi nasıl yiyorsun? Evet, kızıma veriyorum. Bakalım nasıl yiyor çiğ köfteyi. Hop.